Yuvamızın bekçisiydin, gönlümüzün sevgisiydin, ciğerimin paresiydin. Ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Ciğerimin paresiydin, ey benim çileli babam.
Aman babam canım babam, aman babam canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri, harap olmuş benim dünyam. Gittin o günden beri, viran olmuş benim dünyam.
Boşluk içinde gezer, beynim karma karışık. Giriversen kapıdan, yanmaz mı isli ışık? Bilmedim kıymetini, şimdi yollar dolaşık. Oysa ömrüm boyunca özledim seni baba. O güçlü parmakların saçlarımda dolaşsa, gönlüm senin sevginle nice dağları aşsa, ağlasam ummanlara, gözyaşlarım ulaşsa, defterimin ucuna gizledim seni baba.
Karnımızı doyururdun, her dem çalışıp dururdun, acı içinde uyurdun. Ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Acı içinde uyurdun, ey benim çileli babam.
Aman babam canım babam, aman babam canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri, harap olmuş benim dünyam. Gittin o günden beri, viran olmuş benim dünyam.
Artık evler boşaldı, çöker üstüme tavan. Bir fotoğraf karesi, çabucak geçmiş zaman. Büyüdüm de ne oldu? Mazi aklımda kalan. Üzüldüm sanma sakın, nazladım seni baba. Artık her yan karanlık, nikahlı ecel bize. Sana kavuşmak varsa cennet dokunsun yüze. Bütün güzellik sende, baksınlar heybemize.
Dualarla Rabbime sözledim seni baba.
Gül kokardı akan terin, nur dolu idi gözlerin, nasır tutmuştu ellerin. Ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Nasır tutmuştu ellerin, ey benim çileli babam.
Aman babam canım babam, aman babam canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri harap olmuş benim dünya. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünya. Aman babam canım babam, aman babam canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri harap olmuş benim dünya. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünya. Gittin o